Lem'alar 11. Lem'a. Hirkatü sünneti ve tiryâku marazıl bid'a. 7. nükte. Sünnet-i seniyye edeptir. Hiçbir meselesi yoktur ki altında bir nur, bir edep bulunmasın.
Noktalı mı gidiyor o? Bir edeptirden sonra nokta mı var?
Evet efendim.
İslamiyet'te kelime-i şehadetten sonrası ahlaktır. Yani edeptir. Kim ne kazanmışsa edeple kazanmış. Kim ne kaybetmişse edepsizlikten kaybetmiştir. Kelime-i şehadetten sonrası budur. Kim ne kazanmışsa edebinden kazanmıştır. Kim ne kaybetmişse edepsizliğinden kaybetmiştir. Demek ki edep sünnet seniyedir. Sünnet seniye edeptir. Nokta. Cümle bitti orada. Sünnet seniye edeptir. Edep, edep, edep. Güzel şeyler söylemişler ecdadımız.
Sünnet-i seniyye edeptir. Hiçbir meselesi yoktur ki altında bir nur, bir edep bulunmasın. Resul-i Ekrem Aleyhissalâtü Vesselâm ferman etmiş: اَدَّبَنِى رَبِّى فَاَحْسَنَ تَاْدِيبِى. Yani Rabbim bana edebi güzel bir surette ihsan etmiş, edeplendirmiş.